Merhaba arkadaşlar, Himalaya Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar böyle güzel bir eldiven projesiyle geldim karşınıza. Alize ipten yapılıyor. Böyle harika, nazik, zarif, gençlerimize, çocuklarımıza, gelinlerimize, kızlarımıza örebileceğimiz güzel bir eldiven. Alize Angora'nın Gold ipinden. Bu benim şal ipimdi. Kalan ipimi böyle değerlendirmek için eldiven yapmayı düşündüm. Ve çok da güzel oldu. Şimdi hazırsanız hep beraber başlayalım. Bu alize ipini şöyle 2,5 numara tığımızla yaptığımız zaman çok güzel oluyor. İp ince ama bu mil ayarı çok güzel. Ben şöyle normal iple görünsün diye, belli olsun diye biraz kalın iple başladım ve başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde zincirimizi çekiyoruz. 25 tane böyle zincir çekeceğiz arkadaşlar. Eldivenimizin bilek kısmından başlıyoruz. Ve bittiği an, 25 bittiği an tutuyoruz burayı. 2 tane şöyle bu yan çizgisi oluyor. Başını şöyle doluyoruz. Tuttuğumuz yerden hepsini birden çekiyoruz. Tekli trabzan. Tekrar böyle başını doluyoruz. Tek tek her bir zincire ayrı ayrı batıyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Bu trabzan işlerinin yapılışı aynı. Başını doluyor. Aynı zincire tekrar yanındaki zincire, yani hepsine tek tek batarak bu teklisi, ikini dolarsan ikilisi trabzanların örgü şekli aynı ama. Bu şekilde arkadaşlar 25 tane zincirimizi dolduruyoruz. Ve sonuna geldiğimizde tekrar şöyle iki zincir çekerek geriye dönüyoruz. Şöyle zincirin başını doluyoruz. Şu zincirin iki çektiğimiz iki zincirin en dibindeki yerden tekrar başlıyoruz. Aynı işlem değişmiyor bu şekilde. Bak şuradaki örgü kanadından şuradan başını doluyoruz ve çekiyoruz. Tekrar buradan yine doluyoruz. Bak bu yarı kanadına batıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu bir kemer modeli. Yelek kemeri de olur, kazaklara da olur, şapkalara da olur, eldivenlere de olur. Şunun yarısına bak. Şuradaki çizginin yani zincir gibi gelen zincirin tek kanadına batıyoruz. Şu şekilde bak, yarısına. Yani arkadaki kanadına batıyoruz. Bu şekilde başını tekrar doluyoruz ve bu şekilde böyle devam ediyoruz. Şimdi en sonuna kadar geliyoruz. Tekrar iki daha çekiyoruz. Yok, bura olmuyor. Çift oldu çünkü. 1, 2 daha zincir çekiyoruz. Dönmelerde her iki köşelerde de aynı dönüyoruz. En baştakinden, şu zincirin dibindekinden tekrar batmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde tekrar başını doluyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Bak şöyle bir başak modeli meydana çıkacak. Kemer modeli meydana çıkacak. Şişle örmesini yapamam, bilemem diyen arkadaşlar böyle tek tığla da aynı şişle yapılmış lastik desenini veriyor bu model. Üzerine istediğiniz modeli yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Dediğim gibi şapkalarda, yeleklerde, ceketlerde, kazaklarda bu bir lastik modeli. Bu şekilde şu arkanın kanadına batarak çok sık da yapmayalım. Çok çok gevşek de yapmayalım. İki tane çektik zincirimizi, tekrar döndük, başımızı doladık. Aynı zincirin dibindeki başağın kanadına batıyoruz. Küçük başladım, sık sık döneyim ve daha iyi anlaşılsın diye. İnşallah. Başına tekrar geldik, sonuna çekiyoruz. İki tane zincir çektik, çevirdik modelimizi. Tekrar başını doladık. İlk zincirin dibindekine batıyoruz. Kemerimizi bak bu şekilde şuradan. Bu şekilde kemerlerimizi örüyoruz arkadaşlar.
Böyle çizgi çizgi başak modelleri çıkacak. Bak böyle yaptığın zaman şöyle tuttuğunuzda çift şişle yapılmış modeli desenini veriyor. Ama tekmille yapıldı. Yapmak isterseniz çok kolay ve çok zevkli. Herkesin yapabileceği bir model. Evet, bu şekilde arkadaşlar lastiğimizi tamamlıyoruz. Ben aşama aşama beklemeyin diye size burada bitirmiş olduğum şu bilekliğimi hazırladım daha önceden. Yani şu kısım, eldivenimizin şu kısmını yaptım. Büyüklüğünü şu şekilde 25 tane zincir çekerek şu şekilde ördüm, ördüm, ördüm. 25 tane eni ya. Şuradan şu başaklardan da 12 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yaptık. Bu ip ince olunca belki biraz büyük kalın iple başlarsanız veya bileğe geniş birine başlarsanız siz burayı biraz daha uzatabilirsiniz. Benim öreceğim kişi zayıf olduğu için, bileğe ince olduğu için bu kadar yaptım. Yani 11 taneden bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu karşı tarafla şu şekilde birleştireceğiz. Şu baştan batarak şu şekilde bir buradan bir karşıdan bileğimizin kemerini birleştiriyoruz. Şurayı ayarladıktan sonra şöyle kaydırmasın çünkü elimiz örerken kayabiliyor. Bir ucu uzun bir ucu kısa olabilir. Dikkat edelim. Ayarlı tutalım yani. Bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar 15 tatili yaklaştı. Anneanneler, babaanneler boş durmayın. Torunlar karneleri alan, teşekkürü takdiri alan koşacak babaannelere, anneannelere. Harçlıklarının yanı sıra böyle bir de küçücük hediye verelim, sevindirelim onları. Kızlarımıza, gelinlerimize örelim. Hediye olarak verelim. Hediye sevginin bağlarını kuvvetlendirir. Hediye sünnet yerine geçer. Sadaka yerine geçer. Sevdiklerimize boş durmayalım, örelim.
Evde tansiyon, şeker düşünüp oturmayın. Evdeki bulunan ipi alın. Böyle açın videolarımızı. Bakaraktan sizler de bir model, bir tasarım yaparak değerlendirin zamanınızı. Elinize işinizi, ağzınıza zikrinizi alın, boş durmayın. Şimdi buraya yaptık mı? Şöyle birleştirdik. Şimdi bunu ters çeviriyoruz şu şekilde. Yani şu birleştirdiğimiz nokta içeride kaldı. Şimdi geçiyoruz asıl başak modelimize. Her bir şu başaklara birer tane model koyacağım. 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Her bir başağın en uç kısmına şu şekilde dolgumuzu yapıyoruz. 1, 2, 3. Topluyoruz. Sıkıştırıyoruz. Araya 2 zincir ve bir daha aynı yere bir fıstık daha. Bu şekilde 3 tane çekiyoruz. Sıkıştırıyoruz. Araya bak başka zincir çekmeden şu başağın üzerine geliyoruz. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. 2, 3 çekiyoruz. Araya 2 tane zincir. 1, 2, 3. Ve burayı sıkıştırarak bu başağın üzerine geçiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 2, 3. Evet, sıkıştırdık. Tekrar böyle devam ediyoruz. Araya 2 zincir. Aynı yere bir daha, bir daha ve bir daha. Her seferinde 3 kere batıyoruz. Aralara zincir yok. Evet arkadaşlar, döndük. Her bir başağımızın üzerine birer tane fıstık başak yaparak şimdi en son yine yapıyoruz. 3 dolgumuzu yapıyoruz. Araya 2 zincirimizi çektik. Aynı yere bir daha bu şekilde başını doluyoruz. Aynı yere bir daha hiç işlem yapmadan aynı şekilde 3 kere batıyoruz ve çekiyoruz. Sıkıştırıyoruz. Şimdi bitti. Sıramızın biri bitti arkadaşlar. Burası böyle üst üste 4 tane başak modeli olacak. 2, 3. Üst üste her birinin arasına tekrar aynı işlem yapılıyor. 3 tane batıyoruz. Araya 2 zincir. Tekrar bir 3 dolgu daha.
Ve kapatıyoruz. Sıkıştırıyoruz. İkinci modelimizin ortasına geçiyoruz. Aynı şekilde 2 ve 3. Çekiyoruz, sıkıştırıyoruz. Araya 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir daha. Bir fıstık daha. Bu şekilde böyle başaklar üst üste üst üste 4 sıra olacak. Devam edeceğiz böyle. Evet arkadaşlar, 4 sıra modelimizi başağımı yaptım ve geldim. Şimdi burayı tekrar birleştiriyorum. Şu 4 sıra yaptıktan sonra şu baş parmağımızın olduğu kısmı ayıracağız. Bu dikişli tarafımızı yan tarafımıza getirerek şuradan ilk 3, 1, 2, 3 başağımızı şöyle birleştiriyoruz. Şu karşıya atlıyoruz. Karşıya şu 3 tanesi kısım çıkarttık. Bak 3 başağımızı çıkarttık şimdi. Karşıya atladık. Şu şekilde karşıya atladık. Sıkıştırıyoruz. Pekiştiriyoruz burayı. Şöyle çeviriyoruz. Evet, şimdi şu başağımıza tekrar geldik. Şimdi bir 4 sıra daha burayı öreceğiz. 3 zincir çekiyoruz ve tekrar modelimize başlıyoruz. Aynı yere bir 3 daha sıkıştırıyoruz ve karşıya atlıyoruz. Buna yelek de olur, şal da olur, kazak da olur bu modelde, bu başak modelinden. İstediğiniz yerlerde yapabilirsiniz. Ben şu anda eldivene yakıştırdım ve eldiven yaptım.
Böyle bir V model oluyor. Başak modeli oluyor. Şimdi bu parmağa geldik. Bu parmağı atlıyoruz. Burayı bitirdik ya. Şimdi şuraya geçiyoruz arkadaşlar. Bak buraya ayırdık. Parmağımızı ayırdık. Şimdi bu modeli sık iğne ile batıyoruz dibine. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Ve ikinci sıramıza geçiyoruz parmaktan sonra. Parmağa kadar bir 4 taneydi. Şimdi parmaktan sonra bir 4 tane daha model yapacağız. İlk birincisini yaptık. İkinciye geçtik. Şu altından 12 tane çizgi saymıştık ya, her bir başağın üzerine de bir büyük başak koyduk ya. Yani şimdi bu başaklarımız da 12 tane oldu. Şimdi aradaki 3 tane de parmağına çıktık. Geriye 9 başağımız kaldı. Bu elimizin ortası, hayası dediğimiz bölüm. Elimizin ortasını örüyoruz şimdi. Bu şekilde devam ediyoruz ve ikinci sıramızın da sonuna geldik. Tekrar buraya kaydırma yaparak pekiştiriyoruz. Buraya sık iğne olarak geliyoruz. Bak şöyle oldu, ne güzel. Üçüncü sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektik ve başladık tekrar.
Hiç koparmadan nasıl başladık bak öyle gidiyoruz. İp hiç kopmadan, koparmadan eldivenimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Pekiştir, zincirimizi çekiyoruz. Bir üç daha. Bu arada beğenirseniz videomu takip edip abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Evet, şimdi son sıramıza geldik. Üçüncü sıramızın son sırasına geldik. Buraya iki zincir, dolgu, 3 tane fıstığımızı yaptık ve tekrar bu sıramızı birleştirip kapatıyoruz. Buraya sık iğne batıyoruz. Son sıramıza geçiyoruz. Dolgu olarak son sıra. Ve üzerine bir de çitlek işlemimiz var. Eldiven bitiyor.
Evet, son sıramıza da geldik. Son fıstığımızı yapıyoruz. Tekrar şöyle yavaş alıyorum, pekiştiriyoruz. Bir sıra sonumuza geldik. İlk baştakiyle birleştirerek kapatıyoruz. Bir zincir çekerek sık iğne buraya batıyoruz. Şimdi arkadaşlar bitti. Elimizin başak modeli bitti. Şimdi en son üzerine çitlek yapacağız. Bunu yavaş yavaş yapayım. 1, 2, 3. Başını doladık. Şöyle aynı yere 2 trabzan olarak yapıyoruz. Şimdi 3 tane tekrar zincir. Şuraya tepesine batıyoruz. Başını doluyoruz. Aynı yere bir daha 2 trabzan, 1, 2, 3 batıyoruz. Bir daha aynı yere bir daha, yani 3 tane çitlek yapacağız. 3 zincir. Evet, bu şekilde arkadaşlar çitleğimiz oldu. Şimdi öbür başa geçiyoruz. Araya vakit zincir çekmeden böyle yan yana olacak. 1, 2, 3. Tekrar bir daha. Hiç zincir yok arada arkadaşlar. Sadece şu üstteki çitleğini yapmak için zincir çekiyoruz. Bu kadar. Aynı yere bir daha. 1, 2, 3. Tepesine batıyoruz ve karşı aşağı geçiyoruz. Aynı yere bir daha. 3 zincir. 2 zincir çekerek aynı yere bir daha batıyoruz. Bu da halk arasında çitlek denilir. Bu şekilde son sırasını çitlekliyoruz ve modelimizi bitiriyoruz bu şekilde. Öyle devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı yere bir daha. Aralara hiç çitlek yaparak geçiş yapmıyoruz. Sadece şu üstünde çitlek yaparken çekiyoruz zincirimizi. Bu şekilde. Aynı yere bir daha. 1, 2, 3. Dönüyoruz geriye batarak aynı yere bir daha. 1, 2, 3. Geriye dönüyoruz. Şimdi buraya 2 trabzanla 3 zincir. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz ve son sıramızı yapıyoruz.
Ve burayı bir daha. Son başağımızı da yapıyoruz. Başağımızın içine çitlerimizi yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir daha batıyoruz. Ve bir daha batıyoruz. 3 zincir çektik. En tepesine çitlerimizi yaptık. Şimdi buraya zincir çekip şu şekilde batarak şöyle pekiştiriyoruz arkadaşlar. Evet, bunu arkaya çekelim. Evet. Böyle güzel bir eldivenimiz oldu. Eldivenimizin içini de sizlerle beraber örmüş olduk. Şimdi geldik şu parmağımızdaki çitleğe. Parmağımız boş kalmasın değil mi? Ne güzelleşsin. Evet, şu şekilde başladık. Yine aynı 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir daha batarak ve bir 3 zincir daha çekerek geriye şöyle en tepeye aynı 3 zincir çekiyoruz. Evet. Şu şekilde batıyoruz ve atlıyoruz öbür başağın ortasına. 3 zincir çekiyoruz, batıyoruz ve bir daha. İnşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Tekrar buraya son işlemimizi de yapıyoruz. Yavaş yavaş. Tek tek 1, 2, 3, özür dilerim. Zincir çekmeyi baştan öğrendik ya, inşallah öğrenmişizdir. Kolaylıkla çekeriz artık. Şimdi çevirerek buradakiyle beraber kapatacağız.
Bu şekilde kapatıyoruz. Evet, bitirmiş olduk arkadaşlar. Bunu da içine çekelim. Görünmesin. Evet, parmağımızı da tamamladık. Eldivenimizi de tamamladık. Böyle güzel bir eldiven oldu. Ördüğüm kişi dedim ya, ince elli olunca eldivenimiz de böyle zarif oldu, güzel oldu arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum örmenizi. Şimdiki gençlerin çok favorisi, beğeneceği bir model. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.